Ilgaz, her şey yolunda mı?
Sen niye geldin?
Aşk, İnsan sevdiğini merak edince bir bakmışsın olmaman gereken yerdesin.
Kızımı alamadım. Bir operasyon daha yapabilirim.
Hayırdır? Nereye?
Operasyona katılan ekiplerle iletişime geçilsin. Kimle çıkmış, ne zaman çıkmış öğrenin. Aracına da ulaşın. Nerede olduğunu öğrenin, bana haber verin.
Sen babamı gördün mü? Eve gelmemiş. Yatağı da aynı.
Bu sefer verememiş demek ki. Ha? Normal bir işi yok ki babanın. Gecesi gündüzü bir değil yani.
Baba! Baba!
Yargı yeni bölümüyle 17 Ocak Cuma akşamı BluTV'de.